Merhaba. Bugün sana kısa bir hikaye anlatacağım. Adı Ahmet. yirmi yedi yaşında. Yeni bir hedefi var. Türkçe konuşmak. Bir karar verdi. Hemen başladı. Videoları dinledi. Her sabah on dakika çalıştı. Kulaklıkla dinleme yaptı. Akşam beş cümle kurdu. Sadece beş cümle. Üç gün sonra kelimeler tanıdık geldi. Bir hafta sonra basit sohbet yaptı. İki hafta sonra kafede sipariş verdi. Net, rahat, akıcı. Küçük adım, hızlı tekrar, yüksek ses. Beyin alıştı. Dil açıldı. Bir akşam arkadaşlarına döndü ve dedi ki: “Ben Türkçe konuşuyorum.” O an her şey değişti. Başarı uzakta değildir. Doğru odakla çok yakındır. Bugün başla. on dakika ayır. Yüksek sesle konuş. Hız senin tarafında. Ve çok yakında sen de şöyle diyeceksin: “BAŞARDIM.”